Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumurtasız kek yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 su bardağı elenmiş un, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı tereyağı, 2 paket hamur kabartma tozu, 2 paket vanilya, 1 yemek kaşığı kakaomuz var. Yumurtasız kekimizi yapmaya başlıyoruz. Klasik su bardağıyla 1 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Bu tarifimizde yumurta yok arkadaşlar. Tarifimizi yumurta sevmeyenler, yumurtaya alerjisi olanlar için yaptık. Gördüğünüz gibi kabımıza şekerimizi aldık. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. En küçük çay bardağıyla ölçtüğümüz yarım çay bardağı tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımızı erittik arkadaşlar. 2 paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Yağla birlikte şekerimizi iyice çırpıyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüz de klasik su bardağıyla arkadaşlar. Elediğimiz 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun üzerine 2 paket hamur kabartma tozunu ilave ediyoruz. Elimizle una yediriyoruz hamur kabartma tozumuzu. Şimdi tekrar çırpıyoruz.
Mikserimizi çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyoruz. Etraf batmasın diye. Gördüğünüz gibi kekimizin üzeri baloncuk baloncuk oldu. Bu kekimizin iyice çırpılmış olduğunu gösterir. Şimdi kekimizi kek kalıbımıza alalım. Kek kalıbımızı soğuk margarinle yağlıyoruz. Margarinimizi buzluğa koyarsak kekimizi çıkarırken daha iyi sonuç almış oluruz. Şimdi kekimizin yarısını kek kalıbımıza ilave ediyoruz. Kekimizin diğer yarısına da kakaomuzu ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Mikserimizi çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyoruz. Çırpıyoruz. Şimdi kekimizin üzerine kakaolu kekimizi ilave ediyoruz.
Bir kürdan yardımıyla kekimizi şöyle bir karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz fırına gitmeye hazır. Şimdi kekimizi pişirmek üzere fırına gönderiyoruz. Kekimiz pişti. Kekimizi fırından çıkardık. Şimdi kekimizi servis tabağımıza alıyoruz. Kekimize pudra şekeriyle kar yağdırıyoruz. Kekimize pudra şekeri serptik. Pudra şekeriyle kar yağdırdık. Şimdi kekimizi dilimliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte yumurtasız kek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.